Allah'ım bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Yerlerde vallahi her şey yerlerde. Ya bunlar ne? Ya Rick valizleri yerleştirmemiş. Valizleri yerleştirmemiş. Allah'ım Rick, valizleri niye yerleştirmedin? Ee, ya sen niye yarım saattir aynı kitabı okuyorsun? Azıcık yardım et bana. Lütfen yeter. Ee, hayatım şu kitap bitsin lütfen. Ya senin o kitabı bitirmene kaç sayfa var? Ee, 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 ya senin daha bu kitabı bitirmen için iki yüz sayfa var. iki yüz sayfayı bitirip de bana nasıl yardım edeceksin? Allah'ım. Allah'ım. Tut şunu. Tut bak. O kadar hızlı okuyacaksın ki dünya rekorunu kıracaksın artık. Yeter. Yeter, tamam anlıyorum, işini yapıyorsun tamam. Senin de işin bu. Sen de bununla para kazanıyorsun. Ama ben ne yapayım şimdi? Yarım saattir evin işini ben yapıyorum. Anne. Ne kızım? Kızım ne? Ne var? Anne. Ne oldu? Anne. Allah'ım ne oldu? Ayin mi yapıyorsunuz bana? Tamam. Ben niye anne dedim? Neyse ben oturuyorum. Ee, anneciğim şimdi ee, senin mesleğin annelik olduğu için sen gidip evi toparlaman gerekiyor. Kızım annelik diye bir meslek mi var? Evet. Aslında doğru, ben evi süpürüyorum. Ondan sonra temizlik, temizlik yapıyorum. Eşyaları ben yerleştiriyorum. Doğru, ben de bir meslek sahibiyim. Anne, Allah aşkına şu kreşi bırakayım ya. Ana sınıfına başlayayım lütfen. Ya kreş çok küçükler için, ben üç buçuk yaşındayım. Ana sınıfına gideyim. Kreş ne ya?
Kızım, ikiniz de kreşe gitmek zorundasınız. Çünkü üç buçuk yaşındasınız. O yüzden kreşe gideceksiniz. Kızım, ana sınıfına beş yaşında göndereceğim sizi. Yuh anne, dört yaşında kreşe mi gideceğim? Doğru. Ee, dört yaşında ana sınıfına başlarsınız ama şu an üç buçuk yaşındasınız. Ya ben gidiyorum da bir sürü işim var. Tamam. Ya keşke ben şu çocukların yerinde olsam da yani kıymetlerini bilseler ya. Kreşe gidiyorlar mis gibi, öğretmenleri var. Ben burada sabahtan iş yapıyorum ya. Öf. Allah'ım çok sıkıcı. Kreşe gidiyorum geliyorum. Küçücük çocuk muamelesi yapıyorlar bana. Lütfen. Ya Allah'ım lütfen. Ben annemin yerine geçeyim. O da benim yerime. Yok, o benim yerime. Yani benim onun yerine geçmem için onun da benim yerime geçmesi lazım. Allah'ım ne olur bu dileğimi kabul et. Lütfen. Viyona. Anne ne oldu? Hayır anne. Hayır. Onu söyleme. Anne hayır. Hayır anne. Kızım. Anne. Kızım. Anne. Kızım. Bak. Gel buraya. Ya anne bırak. Anne uyumayacağım. Anne ben daha oyun oynuyorum. Anne lütfen. Anne olmaz. Anne. Kızım sus. Başım şişti. Çıkar şu gözlüğünü. Hı. Şunları da şuraya koyalım. Bak sabah oynarsın oyunu. Anne hayır istemiyorum. Kızım gel buraya. Ya anne. Kızım. Anne Luka da uyumuyor. Anne ben de uyumayacağım. Kızım Luka'yı da ee, baban uyutacak. Hadi. Ya anne Luka uyusun sonra ben uyuyayım. Kızım. Ya anne ben ondan daha büyüğüm anne. Lütfen. Anne. Kızım sizin aranızda sadece bir saat var. Ya anne. Ya kızım. Ya anne olsun ben bir saat daha büyüğüm. Lütfen. Kızım gel buraya. Valla ışıkları da kapatacağım. Uyuyorsun. Hayır uyumayacağım. Hadi kızım hadi hadi. Kapat gözünü bak. Işıkları da kapatıyorum. Ya anne.
Bak. Bak. Yatağa giriyorum, gözümü kapatıyorum anne. Alışkanlık yapmışsın artık. Kızım iyi işte. Ya anne benim karanlığa korkum var biliyorsun. Şu ışıkları kapatma. Yani bak uyumaya tamam diyorum ama ışıkları kapatma. Tamam hadi uyu. Tamam. Şunu da koy. Ha. Ee, Allah Allah. Ben kızımın odasında mı uyudum? Ya ben ne ara burada uyudum? Tövbe estağfurullah. Ya benim evimde niye oyuncak ayı var? Allah Allah. E, e, ben, e ben kızım olmuşum. Ay. Ben dün gece babamla mı uyudum ya? Yo. Yo, ben dün gece babamla uyumadım ki. Allah Allah. Ay burası çok yüksek. Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Ah! Ah! Dileklerim gerçek olmuş. Dileklerim gerçek olmuş. Annem olmuşum. A, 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 annem olmuşum.